Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhterem kardeşlerim, İrşad-ı Bayburdi Kaddesallah buyuruyorlar ki, kul nedir ki kendine kibreyleye, ben alimem, ben fazılam söyleye. İrşad-ı Bayburdi Hazretlerinin deyimiyle bir mümin kul gurur ve kibirden tamamen uzak olmalıdır. Ruhunu, bedenini gurur ve kibirden arındırmalıdır. Gurur ve kibir, gurur ve kibir kemhasına bürünen alimlerin, ariflerin ve mürşitlerin amelleri tamamen hapsolur, yok olur. Çünkü gururiyet ve kibir bir müminin amellerini tıpkı bir güvenin kocaman bir ağacı yiyip tükettiği gibi müminin amellerini gurur ve kibir yer tüketir, hapteder, yok hükmüne geçirir. Dolayısıyla kardeşlerim, gurur ve kibirle beraber kendilerine bir paye edinmeye çalışan, zuhurat geldi, keramet sahibiyim diyerek kendilerine bir paye edinmeye çalışan o insanların durumu Allah katında tıpkı bir güvenin ağacı yiyip tükettiği gibi amellerinin tükendi, tükendiğini Cenab-ı Hak beyan ediyor. Keramet ve zuhurat iddiasıyla insanların huzuruna çıkıp kendilerini yücelten insanlar rahmet denizinde değil, gaflet denizinde yüzmektedirler. Gaflet denizinde yüzen kişinin hali şeytan aleyhillanenin pranga vurduğu bir insanın halidir. Prang, şeytan aleyhillanenin pranga vurduğu insan, mümin kendini artık Kur'an'ın dışında hisseder. Kendini şeytan aleyhillanenin cazibesine kaptırır ve şeytan aleyhillanenin kendine verdiği istidraç halleriyle kendini bir şey zanneder. İrşad-ı Bayburdi Kaddesallah da buyuruyor ki, kul nedir ki kendine kibreyle? Kul kimdir diyor. Kulun kibirlenmesine ne gerek var? Öyle bir hal mümin kula yakışır mı? Hangi insan dünyada bir parça bir zerreyi yarattı? Bir hücreyi hangi insan yarattı? Kainattaki bütün ecsamatın varlığında hangi insanın, hangi velinin, hangi mürşidin imzası vardır ki böyle gururlanabiliyor?
Ben alimem, ben fazılam söyleye. Kardeşlerim, alim olmak, fazıl olmak, faziletli olmak, mürşit olmak, mütevazih olmayı gerektirir. Bir yandan gururiyet denizinde yüzeceksin, gururiyet kemhasına bürüneceksin, diğer yandan da mürşit olma iddiasıyla kendini bir başka konuma yükselteceksin. Sonra da Allah'ın vermiş olduğu Kur'an ayetlerini kendi felsefene göre yoracaksın. Sonra da kendini iman ehli birisi olarak tanımlayacaksın. Bunlar birbirleriyle bağdaşmaz kardeşlerim. Öyleyse ehli tarikin meziyeti önce mütevazih olmak. Ehli tarikin meziyeti gurur ve kibirden arınmış olmaktır. Ehli tarikin meziyeti Kur'an'ın miğferindeki hayatı insanlara anlatmak ve yaşamaktır. El Fatiha.